Melek Karahan, bir süre önce kentte belediye tarafından yasaklanan ama hala turistlerin bindirilip gezdirildiği ve atlara eziyet edildiği gerekçesiyle sosyal medyada paylaşım yaptı. Paylaşımın ardından iş yerine gelen ve at sahibi olduğu iddia edilen Ş.E., Karahan'a, “Bu atçılarla niye bu kadar uğraşıyorsunuz? Ben buraya gelmişim beni dinleyeceksin, o paylaştığın kişi benim yeğenim” dedi. Karahan da “Senin yeğenin terbiyesiz” deyince Ş.E., “Sen ondan daha terbiyesizsin” dedi. Tartışma büyüyünce Ş.E. Karahan'a tokat attı, o anlar iş yerinin güvenlik kamerasına yansırken, Karahan darp raporu alıp şikayetçi oldu. Yaşadığı olayı anlatan Melek Karahan, “İnsanları atlara bindirip harçlıklarını kazanmaya çalışan gençler var, atları gezdirmemelerini söylüyorum, çünkü merdivenler kırık, atlar ayakları kayıp düşebiliyorlar, zarar görebiliyorlar, gezdirmeyin, sadece binsinler, insinler ücretinizi yine alırsınız, dedim. Zabıtalar, bana atları gördüğüm yerde video çekmemi ve kendilerine atmamı, hemen aldıracaklarını söylediler, ben de gördüğüm atların videosunu çektim, bir kısmını da sosyal medyada paylaştım. Daha sonra atçılardan biri iş yerime geldi, kendisine kibar da davrandım, saldırıya uğrayacağımı bilmiyordum, ne yapacağımı şaşırdım, sonra kapıya olay büyümesin diye onun arkadaşlarından biri geldi, diye konuştu. Güncel ve son dakika haberlerini öğrenmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.